Ne güzel yerlermiş buralar ya. Biraz ürkütücü ama güzel. Allah! Ne oluyor be? Ne oluyor? Çalış! Ne oldu buna be? Neredeyim ya? Öf, az daha göle düşüyormuşum ha. Allah korudu vallahi. Ha, Teo. Hadi Teo, hadi. Aç. Barış Bey.
Aslı?
Barış Bey. İyi geceler, rahatsız ediyorum. Ben Teo'yu aradım ama telefonu kapalıydı.
Bir şey mi oldu?
Şey, ya ben yolda öyle ilerliyordum. Araba bir anda tık dedi gitti. Ben çalıştıramıyorum bunu.
Tamam, konum at, geliyorum ben.
Hemen atıyorum.
Hani sen çok iyi anlıyordun arabalardan?
Aslı?
Pardon ya. Ben arabayı görünce şaşırdım biraz. Siz klasik arabalara düşkün müsünüz?
Evet. Neden?
Çiçeğe çarpan araba da bundan.
Biliyorum. Verdiğin dosyada yazıyor.
Klasik arabası olan çok az insan var. Hem kulübünüz de varmış. Orada herkes birbirini tanıyordur.
İstersen önce bozduğun arabama bakalım. Sonra diğerini konuşuruz. Ne dersin?
Haklısınız tabii. Tabii çok çok özür dilerim. Şey tamam ben şimdi hemen şuraya bir bakmıştım. Ay!
Ne yaptın? Tamam sakin. Bakacağım. E yakmışsın bütün parmaklarını. Sen sıcak motoru niye tutuyorsun ki?
Ne bileyim ben kaza gelince aklıma benim aklım uçtu.
Ne yapacağım ben seninle böyle?
Bir yaz gecesi otururken bahçede ateş böceklerini seyredaldım. Dolunay gökte yakamoz vurmuş dibe, ateş böceklerini seyredaldım.
Görüyor musun?
Neyi?
Ateş böceklerini.
Bir yaz gecesi otururken bahçede ateş böceklerini seyredaldım. Hanım eli kokusu karışmış Yasemin'e, ateş böceklerini seyredaldım bu gece. Kendime benzettim yanışlarını, yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını. Eğilmeden güneşe özgür kalışlarını, bir mevsimlik hayat buluşlarını. Kendime benzettim yanışlarını, Yönsüz yolsuz kanat çırpışlarını. Eğilmeden güneşe özgür kalışlarını.
Kadınların çoğu ruh eşi diye bir şeye inanırlar. Bu hayatta sadece onlar için yaratılmış, onları arayan bir eşleri olduğunu hayal ederler. Ruh eşleri rastlaştıkları anda kalplerinde bir kıpırtı olurmuş. İlk görüşte aşk buna denirmiş. Oysa bunlar erkeklere çocukça ve saçma gelir. Ve ben de o erkeklerden biriyim. Daha doğrusu öyleydim. Evet. Yumruk yap bakayım. Tamam mı? Sıkıyor mu?
Ha, yok sıkmıyor.
Şimdi elini başının üstüne kaldır. Daire çiz. Hı hı. Aslı biraz geniş al.
Barış Bey siz benimle alay mı ediyorsunuz?
Korkunu dağıtıyorum. Telaşlanmana gerek yok. İlkokulda beş sene Kızılay koluydum.
Niye korkayım canım? Korkmuyorum ben.
E, elin titriyor.
Titremiyor. Titremiyor bu yanığa refleks.
Güzel savunma. Ben seni keşke avukat olarak alsaydım.
Hı? Kapı çalıyor.
Eyvah. Basıldık.
Nişanlınız mı Barış Bey? Ben, ben açıklayabilirim. Derim ki elimi yaktım, sarıyordu derim.
Şaka yaptım Aslı. Hem ayrıca zaten pansuman yapmak suç kapsamında değil. Korkma o kadar. Gel Teo.
Ne haber patron? Ya dijital sistem takılmış sadece. Attım reseti, tuttum kulağından getirdim, sıkıntı yok.
Teo sen nereden çıktın ya?
E patron aradı, küstürmüşsün yine arabayı.
Ben de aradım seni ama ulaşamadım.
E ya patron arayınca işin rengi değişir. Hayda senin elinde ne oldu ya?
Sorma. Sıcak motor tuttum da.
E aşk olsun sana ya. Kaç yıllık şoförün yapacağı hata mı bu? Neredeydi aklın?
Öyle bir an aklım gitmiş.
Allah Allah. Araba iyi ama merak etme, sıkıntı yok.
Sağ ol Teo, vallahi Hızır gibi yetiştin ya.
Ee aslanım, biz hep böyle Teo'yu mu çağıracağız?
Hı?
Teo'yu.
Ateşböceği bana hiç bakma, ben o topa giremem. Adam patron ya.
Yok Barış Bey, olur mu öyle şey? Ben şimdi onun dilinden anlamıyorum ama çözeceğim. Merak etmeyin.
İyi geç oldu, Teo bıraksın seni.
Yok canım, gerek yok, ben giderim kendim.
Gidemiyorsun ki, yolda kalıyorsun.
İyi geceler. Adamcağız şoförünü şoförle yolluyor ya. Aslı sen niye öğrenemedin bu arabayı? Üf, yakışıyor mu kızım sana ya?
Yalnız patron kız bozuldu ha.
Sen de şoförlüğünü öve öve bitiremedin ama hiçbir şey görmedik.
Ya kız vallahi iyi şoför ya. Gerçi şimdi arka koltukta Barış Buka var. Yani anlıyor musun hani karizmatik, başa tamam tamam sakin ol tamam peki tamam.
Hadi Teo, hadi Teo, hadi Teo.
Ama yani insanda bir çarpıntı olur anlıyor musun? Bir el ayağı birbirine dolaşır.
Hı, anladım anladım. Tabii tabii tabii.
Anlatabildim değil mi olayı yani?
Tabii.
Yanlış mıyım?
Doğrusun doğru.
Değil mi? Anlayışlı, sevecen, romantik.
İyi geceler Teo.
İyi geceler patron. Vallahi ateşböceği Emir Büyüker'den seni ben bırakacağım eve.
Yanıma otur o zaman Teo. Ben kullanacağım. Çok sinirliyim.
Tamam sakin ol.
Bir anda belirdiler. Birden etrafımızı bir sürü ateşböceği sardı. Adım ateşböceği ama ilk kez gördüm ben onları. Sanki bizi selamlamaya gelmişlerdi. Masal gibiydi.
Kadınlar masalları sever. Büyülü karşılaşmaları, mucizevi işaretleri, mutlu sonları düşlerler. Gel gör ki biz erkekler masallara inanmayız. Tıpkı ruh eşlerine falan inanmadığımız gibi. Kaderin bu ruh eşlerini karşılaştırmak için her yolu denediğine, mucizelere, işaretlere, hiçbirine inanmayız. Ta ki gün gelip onları yaşayana kadar.
Günaydın.
Günaydın.
Barış Bey, biraz vaktiniz varsa dün geceki meseleyi konuşabilir miyiz?
Hangi meseleymiş o?
Klasik araba. Biliyorsunuz çiçeğe çarpan araba da bir klasik ve...
Müzakereye yetişmem lazım.
Çiçeğin davasını ciddiye almıyor. İkidir konuyu kapatıyor. Yahu başka işi var. Baksana haline. Ya ben susayım diye rol kesiyorsa? Abartma. Dün geceyi de abarttın zaten. Adamın sana yan gözle baktığı falan yok. Hatta hiç baktığı yok. Sabah sabah ne bakacak be? O niyetler gece dökülür bir kere. Kızım adamın öyle bir niyeti olsa sana mı kalır? Neler vardır onun etrafında? Nişanlısına bak, standardı anla.
Nasılsın? Zorlandın mı gece?
Yok. Yok sağ olun. Şey, Teo sağ olsun eve kadar götürdü beni.
Elini sormuştum. Yoksa Teo ile zorlanmadığın ortada.
Laf mı soktu o bana? Ben şimdi... Sakın. Sen önce adamın arabasını bozmamayı öğren. Sonra atar yaparsın.
Teo, dün geceden bir şey çıktı mı?
Ha, harbici adama denk geldik patron. Kayıtlar silinmediyse arayacak adam bizi.
İyi, bir umut var yani.
E zaten elimize kamera görüntüleri oldu mu hırsızı bulmak iki günlük iş, o problem değil. Ondan sonra da Aslı'ya bütün durumu anlatıp sır saklamaktan kurtuluruz.
Bankayı ne yaptın peki? Birazdan başlıyoruz.
Ha, ondan haber bekliyorum, arayacaklar beni.
Teo mutlaka alman lazım biliyorsun, her şey ona bağlı.
Biliyorum patron, merak etme.
Hoş geldiniz Barış Bey.
Şunları alalım Gökhan.
Merhaba.
Merhaba.
Aslı, yeni şoförümüz.
Yani bir nevi yeni Teo.
Hoş geldin yeni Teo. Ben Gökhan.
Memnun oldum. Abi ben sana yardım edeyim.
Bak burada bekleyebilirsin. Mekan bize kapatıldı zaten. Gelen giden olmayacak.
Sağ ol. Of, manzaraya bak.
Bütün gün buradayız, keyfini çıkar.
Ahmet Bey değil miydi Faruk Bey'in avukatı?
Evet, teklifi sunuyorum. Bin lira nafaka, elli bin lira tazminat. Tabii ki şirket Faruk Bey'de kalacak.
Ne? O şirketi babamın parasıyla kurduk biz.
Bunun için bir kanıtınız var mı?
Hayır, çünkü parayı elden verdik.
Oyun faslına gerek yok İlayda. Gerçek teklifinizi alalım.
Barış, şirkette Selen Hanım'ın adının geçtiği tek bir belge bile yok. Bence daha fazla uzatmanın anlamı yok. Siz de karşı teklifinizi sunun.
Bu da bizim teklifimiz. yirmi milyon ya da şirketin tamamı.
yirmi milyon mu? Şaka mı yapıyorsun?
Neye güveniyor bu herif?
Sadece bir laf yapıyor. Alo.
Alo Gül. Boşanma görüşmesi seyrediyorum şu an. Çok heyecanlı kızım. Patronun verdiği teklif kafaları karıştırdı.
Müvekkilim âli cenaplık göstererek teklifi yüz bin liraya çıkartıyor. Ve bu da son teklifimiz.
Peki.
Aa kızım. Ben sana asıl bombayı söylemedim. Karşı tarafın avukatı kim biliyor musun? Patronun nişanlısı.
Ne?
Ya adam nişanlısıyla rakip olmuş kızım. Zengin kafalar bunlar.
Bu da bizim son teklifimiz.
Adam düşeceğine daha da yükseltiyor.
Barış, elinde hiçbir kanıt yok. İstersen artık kaybettiğini kabul et.
Barış Bey saatine baktı. İfadesi sıkıntılı.
Tuş mu oldu diyorsun yani?
Sanki beklediği bir şey var. Şu an beklenmedik bir şeyler oldu sayın seyirciler. Sahaya yeni oyuncu girdi.
Ay, Teo mu geldi?
Evet. Teo topu hızla kaleye doğru sürerek koşuyor. Sizce bu koşu maçın seyrini değiştirir mi acaba?
Şirket sermayesini kayınpederiniz verdi. Ama parayı elden aldığınız için rahatça yalan söylüyorsunuz.
Yok öyle bir şey. Bütün parayı ben koydum.
Ama atladığınız bir şey var. Bankalar belli meblağın üzerindeki dövizlerin seri numarasını kaydetmek zorundadır.
Bu şirket açılırken kullandığınız dövizlerin seri numaraları. Bunlar da aynı gün kayınpederinizin hesabından çekilenler. Birebir aynı. Bu da parayı ondan aldığınızı kanıtlar Faruk Bey.
Ve gol sayın seyirciler, gol!
Teo mu attı?
Arayacağım ben seni.
Ay öf, tamam tamam hadi. Bay bay.
Kazanacağız demiştin. Bir şeyler yapsana.
Avukatınızın yapabileceği hiçbir şey yok. Suçlu olan sizsiniz.
Ne suçu be? Ne suçu?
Şöyle, eşinizin mal varlığını sömürdünüz. Daha da kötüsü, onun sevgisine ve güvenine ihanet ettiniz. Bu eşinize yapabileceğiniz en büyük suçtur.
Yürü be patron.
Şimdi, son teklifimiz otuz milyon ya da şirketin tamamı. Müvekkilim âli cenaplık göstererek seçimi size bırakıyor.
Avukat bey. <laughs> Biliyorum kapı açmamı istemiyorsunuz çünkü kendiniz becerebiliyorsunuz.
Cümlelerimi ezberlemişsin ama umursamamışsın galiba.
Umursadım.
Ee?
Öyle işte, içimden geldi.
Hmm. Niye acaba?
Anladınız işte. Siz yukarıda konuşurken çok etkileyiciydiniz. Çok etkilendim. Şey, yani tamamen mesleki açıdan, tamamen avukat olarak.
Anladım. Korkma.
Ay Barış Bey geliyor. Kazandık mı? yirmi milyon aldık mı?
Vallahi yirmi milyonu alamadık ama otuz milyonu aldık geldik.
Ya hadi terasa gidelim, kutlu olsun.
Hadi yürü. Hadi hadi hadi.
Sen haberi önceden mi aldın ya?
Yo, Barış Bey hiç dava kaybetmez ki.
E anlatın hadi. Hangi taktiği uyguladı?
Sahte blöf taktiği.
Hiç gerekçe göstermeden el arttırdı.
Herkesi boş konuştuğuna inandırdı.
Ondan sonra ben getirip delilleri masaya bir koydum.
Barış Bey müthiş bir konuşma yaptı.
Ve güm. Rakipler knockout.
Ay ben sizi tanıştırmayı unuttum. Aslı o.
Namı diğer yeni Teo.
Yeni Teo. İyiymiş abi yeni Teo.
Ben Barış Bey'in yeni şoförüyüm. <laughs> Ya bayılıyorum şu şaşkın bakışlara ya. <laughs> Ya bir gün taksideyim. Ha bu arada ben daha önce taksi şoförüydüm. Taksiye bir tane teyze bindi. Elinde de simit. Beni görünce şöyle bir kaldı. Elinde simitle. <laughs>